Bediüzzaman'ın Hanefi mezhebine ait kitapları ezberlemesi ve Şeyh Muhammed Küfrevi'den son dersi alması. Doğu vilayetlerinde ahalinin tamamı Şafii olduğundan Bediüzzaman Hanefi mezhebine ait kitapları inceleme ihtiyacını duymamıştı. Bu yüzden Hanefi mezhebinin kitapları ve meseleleri de aşağı yukarı okumuş olduğu Şafii kitapları cinsinden sayarak aynı şeyler zannetmişti. Hatta hocalara çok zaman Hanefi kitaplarının kolay olduğundan bahsederdi. Bir gün eline Hanefi mezhebine ait bir kitap geçer. İlk okuyuşunda bazı meselelerinin yanlışlığına hükmederse de dikkatli okuyunca anlamaya başlar ve "Eyvah! İmam-ı Azam Hazretlerinin etbaına, yani ona uyanlara karşı ne- nezaketsizlik ettim. Hem İmam-ı Azam'ın bir kerameti olarak da bu kitabı anlamakta tevakkuf ettim, yani duraksadım, hatamın tokadını yedim" der. Bunun üzerine Hanefi mezhebine ait Mirkat kitabını haşiye ve şerh olmaksızın okuyup anlamaya ve sonra da ezberine almaya başladı. Daha sonra zikredilen kitabın haşiye ve şerhleriyle kendi anladığı, gördüğü noktaları karşılaştırdı. Üç kelimeden başka bütün meselelerde fikir birlikteliğinde olduğunu gördü. Molla Said'in bu üç farklı gördüğü noktadaki manalarda alimlerin takdirlerine mazhar olmuştu. Mustafa Sungur ağabeyin rivayetine göre Üstad Hazretleri bir defa mealen ben Hanefi mezhebinin asıl ve teferruatını da inceledim. Şafii mezhebinin usulü fıkıhta, Hanefi mezhebinin de füruat-ı şeriattaki incelemesinde pek fevkalade metin ve kuvvetli gördüm demiştir. Bu sıralarda bir gün birisi yalandan Molla Said'e Şeyh Muhammed el-Küfrevi'nin kendisine beddua ettiğini söyler. Bu haber üzerine hemen kalkar, Küfrevi Hazretlerinin ziyaretine gider. Küfrevi Hazretleri bilakis Molla Said'i şefkatle, iltifatla karşılar. Hatta kendisine aşağıdaki dersi ezberden verir. İşte Bediüzzaman'ın bu zattan aldığı şu ders en son derstir. Şeyh Muhammed el-Küfrevi Hazretlerinden alınan bu son ders hadisesini bir de Bediüzzaman'ın kendisinden dinleyelim. Saniyen silsile-i ilmiyede bana en son ve en mübarek dersi veren ve haddimden çok ziyade şefkatini gösteren Hazreti Şeyh Muhammed el-Küfrevi Kuddise Sirruhu'nun hülefasından Alvarlı Muhammed Hoca Efendi'ye de ve ihvanlarına çok selam ve arz hürmet ederim.